YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kosgeb ptt uets kayıt nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Mevzuat gereği KOBİ'lerin uets adresinin kosgeb veri tabanına kayıtlı olması gerekiyor. Yani burada aslında ptt uets'in kaydedilmesinin ardından KOSGEB'in veri tabanına da buradaki uets adresinizi doğru bir şekilde yazmanız yeterli olacaktır. Bunların mevzuat gereği yapılmasını sizlere söyleyebiliriz. Yani sizin bir KOSGEB'te işletmeniz varsa mutlaka ptt uets'in kaydının yapılması gerekiyor. Bunun gerekli işlemlerini zaten ptt uets'in ne diyelim sitesinde görebilirsiniz ve buradan kosgeb verilerinizle birlikte kolaylıkla kayıt işlemini sağlayabilirsiniz ve bu sayede kosgeb uets kaydının ekrana bahsettiğimiz şekilde mevzuat gereği olması gerektiğini sizlere belirtelim. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.